Ne haber? İyi ki profesyonel olarak öğretmen değilim ya. Tamam, buraya geliyorum, tahtaya karşı bir şeyler anlatıyorum. Güzel de anlatıyorumdur herhalde. Yani geri bildirimlere göre öyle bir izlenim aldım. Ama profesyonel öğretmen olmak çok zor. Ya düşünsene, her gün aynı şeyi birkaç kere tekrar etmek zorundasın. Demin vekaleten öğretmenlik yapmaya gittim. Oğlum 12 saat boyunca aynı şeyi anlattım lan. 12 saat boyunca aynı şeyleri. Ya düşünsene, 12 saat boyunca bir insan fonksiyona giriş anlatır mı? Abi bu nasıl bir mantık? Ya bak, kafayı yedim. Bir de ben buraya geldim. 5 dakika oldu, ya dinlendim ya dinlenmedim. Şimdi bu videoyu çekiyorum. Çünkü neden? Birkaç kişiye söz verdim. Ve ben sözümün yerinde durmak isterim. Belki de geç bile kalmışımdır bu videoyu çekmek için, bilmiyorum. Belki de sözü 2 hafta önce verdim ve ben 1 hafta önce verdim sanıyorum. Ya da ne bileyim ben. Çok yoğunum, anladın mı? Kafamda çok şey. Yani şimdi gelip de bu videoyu 3 dakika izleyip bırakırsan ayıp edersin. Yani bu videoya tıkladın. Evet. Çember. Çember anlatacak. Ne anlatacak çemberle ilgili? İşte. Hoş geldiniz. <laughs> Bu kalem bantlı. Neden bantlı? Daha önce ben bu kalemi fırlattım böyle gaza gelip bir tane derste. Hangi ders hatırlamıyorum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tekrar fırlatacağım. Bir konuda anlaşalım. Benim gücümün bir sınırı var. Bu kalemi en fazla bir yere kadar atabilirim. Ha, orada kapı var. Ben kapıya çarptı geri döndü ama çünkü burada sınırsız bir açık alan olsaydı benim bu kalemi atabileceğim en fazla bir mesafe olurdu. Yani gücümün yettiği kadar. Atıyorum X. Ben buradayım ya. Kalemi X kadar atabilmiş olayım. Bu ben. Şimdi size bir soru soracağım. Ben bu kalemi atabileceğim yerlerin sınırlarını çizebilir misiniz? Evet, cevap bekliyorum. 3, 2, 1. Tabii ki de çizebilirsin. Ben bunu x kadar şuraya attıysam x kadar bir de gider şuraya atarım. Ya da x gibi gider şuraya atarım. Şimdi benim olduğum yere x kadar uzaklıkta nereler varsa onların hepsini bir belirlemem lazım. Yani matematikçisini ifade edecek olursak bu bir düzlem var ve bu düzlem içerisinde B noktasına eşit uzaklığı bulunan noktalar neresi? Yani x kadar uzaklığı olan noktalar neresi? Onu işaretlemek lazım. Ha işte bu şeklin adı çember. Çok acayip bir çember oldu. Farkındayım yani. Bunun bir de bunun bu şekilde dolanıp devam ettiğini düşünelim. Bir çember çizdim. Çember ne demekmiş? Düzlemde bir nokta var, sabit bir nokta. Bu noktaya uzaklığı eşit olan noktalar kümesi. Şuramla şunun uzaklığı birbirine eşit olmalı. Şimdi bu uzaklığı eşit olan şu doğru parçasına genelde R harfiyle gösteriyoruz. Çünkü R harfi radius İngilizcesi, yarıçap demek. Ve bu çemberi boydan boya şu şekilde keserse bunun adı da çap. Bunun İngilizcesini merak eden var mı? Diameter. Meraklısına. Şimdi çemberin elemanlarından bu kadar. Şimdi çembere bir tanım verdik. Çok düzgün bir şekil. Şöyle o kadar harika bir şey ki yani her yere eşit. Şimdi bununla neler neler yaparsın aslında, değil mi? O kadar çok şey yaparsın ki aklıma gelmedi. Şimdi klasik soru tiplerinden burayı 2x eksi 1 olarak verir. Şurayı 3x artı 5 olarak verir. X kaçtır? Böyle bir cevap yok. Burası 3x eksi 5 olsa evet tamam şimdi oldu. Öbür türlü negatif çıkıyordu cevap. Yani yarıçapların eşit olduğunu biliyorum. Bu ikisini eşitleyip cevabı bulurum. Buna çok bir şey olmasa gerek. X eşittir 4 gibi gibi. Herhangi bir konu anlatım kitabını açsam muhtemelen ilk çıkacak soru bu. Bunu niye şey yapıyorlar? Hani yarıçapların birbirine eşit olduğunu bilin diye yapıyorlar. Bunun başka bir numarası yok yani gerçek. Peki ben neden böyle bir soru çözdüm? Çözdüm. Bilmiyorum. İşte çemberin elemanlarına isim vermeye devam edeceğiz. Bir tanesi yay. Çemberin üstünden, yani bir noktası çember üzerinde iki nokta seçiyorum. Bu iki nokta arasında bir yol izliyorum. Bunun adı yay. Aynı şekilde bu bir yay olduğu gibi şu da bir yay. Arkadan gelen dolaşan şöyle bir yay da var. Şimdi bu yayların bir uzunluk olarak bir ölçüsü var. Bir de açı olarak bir ölçüsü var. Burada merkez var. Bu yayın bu kısmı çemberin tamamına oranı kaçtır diye sorduğumda şunun cevabıyla aynı olmalı. Yani şuradaki açıyla doğru orantılı olmalı. Yani biz direkt bunu şöyle ifade ediyoruz. Buranın açısı alfa ise şuranın açısı da alfa. Tabii ki de konumuz çemberde açı değil. Daha henüz oraya gelmedik. Çember elemanlarıyla konuşuyoruz. Şu an sadece böyle bir şey var. Bilin yeterli. Kiriş diye bir şey var. Çemberin iki noktasını gene birleştiriyor ama çember üzerinden değil. Bir doğru parçasıyla. Düzlem üstünde en kısa yoldan. Eğer bu doğru parçasını uzatırsan bunun adı artık bir kesen doğru. Yani aslında bu doğrunun çemberle hiçbir işi yok ama bir ara çemberin içinden uğramış. Ve içinden geçmiş şöyle, tamam mı? Bunun adı kesen doğru. Bir de teğet var. Çembere tek noktadan geçen. Tek bir noktadan değiyor böyle. Aldım ben şu kalemi ya da çubuğu. Böyle çembere dokundurdum. Ha, bunun adı teğet. Şimdi açı mevzusuna sonra geleceğiz. Biz kirişten devam edelim. Kiriş, teğet, kesen onları gördükten sonra aklımıza ilk gelen şeylerden. Ha, bir tane kiriş var. Eğer sen bunu dik kesersen ortadan ikiye bölüyor burayı. Şimdi bir şeyi sormanızı ve sorgulamanızı istiyorum. Neden? Neden? Neden oğlum? Oğlum çok basit bir açıklaması var. Niye okullarda anlatılmıyor bunun nedeni ya? Kiriş var değil mi? Ve ben bunu yarı çaptan bir tane dik çektim. Şimdi burası merkez. Bu bir yarı çap. Şuraya geliyor. Kirişin bir ucuna. Diğer ucuna başka bir yarıçap geliyor. Bunlar birbirine eşit. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgende bak dik var. Demek ki burası şey eşitmiş. Bitmedi. Şurası aynı zamanda bir açı ortay ya. Şuradaki yayla şuradaki yay da eşit aslında. Çok basit ya. Bak bak bu kadar basit bir şey. Dünya üzerinde yok. 2 artı 2'den daha basit oğlum. Kanıt bir şey de istemiyor yani. Üst yetenekler de istemiyor. Ya hocam niye kanıtlamıyorsun? Derste çocuklara bunu niye anlatmıyorsun ya? Kafayı mı yedireceksiniz abicim? Çok basit bir şey, anlat şunu bir zahmet ya. Ya anlatıyor, özelliği veriyor, soru çözmeye geçiyor. Allah aşkına çok zor bir şey olamaz şu ya. Tabii biz bu özelliği kirişle birlikte verdik. Ama bir teğet ile birlikte ne olurdu? Şimdi burada bir teğet var. Çemberin merkezinden o teğete bir çizgi çekersem. Hocam diktir. Hayır, bilmiyoruz. Dik midir değil midir bilmiyoruz. Kesinlikle bu kanıtlanması gereken bir şey. Bunu böyle kabul edemezsin abi.
Matematikte hiçbir şey kabul edemezsin. Aksiyomlar hariç var. Bazı şeyler çok barizdir. Mesela boş kümenin varlığı. Hani bunu kabul edersin ve bunun üstüne bir şeyleri inşa edersin. Okey. Ama burada zaten başka var olan kabulleri kullanarak bu şeyi ispatlayabilirken niye kabul edebilirsin? Tamam, okey. Burada 90 derece. Allah öyle yaratmış deyip geçmeyeceksin. Bunu kanıtlamak lazım. Şimdi ben bunu bir videoda kanıtladım. O videoda yaptığım kanıt cebirsel bir kanıt. Çemberin genel bir tanımını kullanıyordu. Yani çemberin analitik geometrideki tanımını kullanıyordu. Bir de doğrunun tanımını kullanıyordu. O şekilde yaptığım bir kanıt. Şimdi tabii ki çok daha basit bir kanıtı var onun. O da nedir? Şimdi burada bir teğet var. Yani bu teğete değil de başka bir noktaya şey çeksem, doğru parçası çekersem. Şimdi burası yarıçap zaten. Burası R, burası R. Hadi şu küçük kısma da A diyelim. Şimdi hocam burası R artı A. Burası da R. Teğet olmayan bir noktaya, herhangi bir noktaya böyle küçük de olsa burada bir boşluk kalıyor. Bir fazlalık kalıyor. Bu ne demek? Çemberin teğete olan en kısa mesafesi şurası. Yani tam burası T. Yani çemberin bu doğruya olan en kısa mesafesi tam teğet noktası. Başka bir nokta R'den daha uzun. Ama en kısa nokta R kadar. Peki geometri ile ilgili bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi ne? Bir noktanın bir doğruya olan en kısa uzaklığı her zaman diktir. Neden diktir? Ya eğer olmasaydı, başka daha kısa bir uzaklık olsaydı dikten başka, onu çizerdim. A, B, C derdim. Ya ama burada bir dik üçgen oluştu. Bu C sayısı B'den daha büyük. Nasıl küçük olacak? Yani B'den daha fazla başka bir yere başka bir açıyla bir şey çeksem 90 derece oraya bakıyor. Abi her türlü yani 90 derecenin olduğu yer en küçük, anladın mı? O bize bir çelişki veriyor. Dolayısıyla burası 90 derece. Çünkü orası bu merkezin doğruya olan en kısa noktası. Ha, buranın adı merkez. Onu da bilin. Ben bu video içerisinde söylemedim ama bir zahmet bilin onu da yani. Merkez derken burayı kastediyorum. Okulda mutlaka çemberle ilgili şöyle bir şey görmüşsünüzdür. Dışarıda bir nokta var. Bu noktaya bir teğet çekiliyor. Sonra bu noktaya başka bir teğet çekiliyor. Ve bu şekilde bir konimsi bir şey oluşturuluyor ama tabii ki de bu bir koni değil. Çünkü koni 3 boyutludur ve bu 2 boyutta. Neyse, ne var? Burada teğetler var. Şimdi teğetlere 90 derece. Bu bir. 2. Bunlar aynı zamanda yarıçap. Etti mi sana? Daha güzel bir şeyler çıktı ortaya. O zaman ne anda şunu şöyle birleştirdiğimde yukarıda bir dik üçgen var. Aşağıda bir dik üçgen var. Bu iki dik üçgen ortak bir şey paylaşıyor abi. Hipotenüsü. Bunu gördüğünüz zaman eşlik gelmeliydi aklınıza. Neden? Burada A kadar bir uzunluk var. B var, B var. Şimdi burayı nasıl bulacağız? A kare eksi B karenin karekökü kadar. Ulan buranın neyle armut toplamıyor ya, orayı da aynı şekilde bulacağız. A kare eksi B kare. Ne oldu? Bu ikisi birbirine eşit çıkmadı mı? Hadi çıkmadı deyin de kafanızı kırayım oraya gelip. Böyle sövmek lazım abi. Bakıyorum matematik anlatırken söven insanlar gerçekten çok fazla izlenebiliyor. Neden? Eğlenceli çünkü. Ben yapınca eğlenceli olacak mı bilmiyorum. Göreceğiz. De dedik şuralar eşit. Yani şimdi bu iki dik üçgen birbirine eş çıktı. Demek ki aynı zamanda açılar da eş. B'ye bakın açılara eş. Şunlar da eş olmalı. İki tane nokta koyacağım bunlara. Bu şekilde bir şeklimiz var.
Bu da çemberin ayrı bir özelliği. Daha ne olur biliyor musun? Şuradan bir kiriş çekersen bak deltoid oldu. Demek ki burası 90 derece kesiyor. O demek ki bunlar birbirine eşit. Zaten deltoidde de öyle ya. Ben bu kanalda deltoid diye bir şey işlemedim. Harika. Çok gerekli bir şey değil zaten ama bir gün belki işleriz. Çok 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 sonra. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi ben burada bu kadar anlattım. Sana düşen bazı kısımlar var. Nedir onlar? Beğenip ya da beğenmemek, ikisini de yapabilirsin. Video ile ilgili illa olumlu ya da olumsuz bir fikrin vardır. İkisinden birini belirtmek amacıyla hangisi ağır basıyorsa şu ya da şu. Bak iki tane emoji var altta. Onlardan birine tıklayabilirsin. Bir kanalı takip edip etmemek sana kalmış ama istersen edebilirsin. Yani bilmiyorum artık. Çok. Bunun propagandasını yapacak mentalde değilim şu an. Çok yoruldum, tamam mı? Çok, çok. Hadi görüşürüz.